Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün biraz hüzünlü bir video ile karşınızdayım. Harbiden canım sıkkın. Bu videoyu biraz geç çekiyorum. Kanala da biraz geç yüklüyorum. Yani çektikten sonra yüklerim muhtemelen de geç çekmemin belli başlı sebepleri var. Monitörümü kırdım. Garen bak, sinirli bir insanım. Beni sinirlendirme, üstüme pink falan atma. Monitörü kırdım. Şu an yedek monitörümle oynuyorum. Kamera açısı falan biraz farklı gelmiş olabilir. Yani göstereceğim, göstereceğim ama minyon kaçırmak da istemiyorum. Güzel bir Garen oyunuyla yeni sezonda, bu arada yeni sezonda güzel bir Garen oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda birkaç tane gelişmeden bahsedeceğim sizlere. Güzel fikir demişim. Güzel haberlerim var size. Şöyle bir saniye kardeşim benim, bak. Dur. Erkek gibi bak, şunu aldığım anda yaklaş. Ya zaten iki levelde üstüme doğru klik atsan şaşardım. Neyse neyse, bak bir saniye. Bu arada arkadaşlar zaten ben thumbnail falan resimde koymuşumdur onu ama shop mob falan bir şey demeyin diye ki Instagram'da falan da paylaştım. <laughs> Göstereceğim. Yani işin komik tarafı, ben dedim ki hani teknik servisi aradım. İşte ya sordum daha doğrusu call center'dan. Hani ne kadara yaparsınız diye. Ulan monitör sıfırı 10.000 liraya yakın, tamam mı? Ama adamlar 6.000 7.000 liraya yapıyormuş. Öyle bir panel değişimi. Şimdi koridoru ittirdim, hemen gösteriyorum. Çok hızlı gösteriyorum. Tak. Hop şuradan benim çöp kovası. Bak. Bak. <laughs> Kırığa bak. Dur kardeşim bekle bir saniye. Hemen geldik, geri geldik arkadaşlar. Merhabalar merhabalar, geri geldik. Dur kardeşim benim, vurma ya. Vurma, sakin ol. Sakin ol, dövüşeceğiz seninle daha. Hom hom. Bak şimdi monitörün sıfırı ben eskiden ya 2 sene 3 sene önce aldığım linke baktım. 7000 lira gözüküyor ama monitör şu anda satılmıyor. Bulamıyorsun. Yani muhtemelen hani satılsa daha pahalıya satılır. Yaklaşık 10.000 liraya falan satılır diye düşünüyorum. İşte ben aradım call center'ı. Panel değişimi 5100 lira mı 5116 lira mı öyle bir şey dedi, tamam mı? Ulan zaten ikinci eli falan o fiyattadır yani muhtemelen. Ben yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Hadi şimdi videoyu beğenin. Vallahi yani LOL oynamayın, oynattırmayın ya. Bilmiyorum ya, bu hoşuma geldi. Ben uzun bir süredir böyle bütün gün LOL oynamamıştım. O gün de bütün gün LOL oynuyordum. Anlık boşuma geldi ya valla. Sonradan pişman olduk ama son pişmanlık maalesef fayda etmez derler ya. Harbiden fayda etmiyor. Sen W basabilecek manan var mı? Aa, level atladı. Şu an hop can gel. Ay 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 ay. Adeta eğlendim adamla, eğlendim. Bu videoyu beğenenler videoyu da beğensin. Çabuk. Hemen base'imizi atıyoruz. Diğer gelişmelerden bahsedeceğim sizlere. Evelynn dostum geldiğini Evelynn demişim. Elis. Onu Tamam, öldü. Kill bende kalsın ya. <laughs> Kill bende kalsın kanka, hiç uğraşamam. Kill önemli. Zaten 2 dakikaya geliyor. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar birincisi sıralamaya kasmaya başladım. Zaten ben ana hesabımı şu anda Diamond 1 yaptım 13 maçta falan. Yani onda TR 10.sü falan oldu. Ama işte normalde ilk günden itibaren oynamaya başlasaydım muhtemelen direkt birinci olurdu. O hesabı birinci yapmakla uğraşmayacağım. Başka bir hesap kasıyorum şu anda. O hesabı direkt olarak birinci yapacağım. Dünya birincisi yapmayı planlıyorum, hedefliyorum. Bakalım. Hatta yani Barış abinin videosunu izlediyseniz bilirsiniz o hesabın hangisi olduğunu. Güzel bir hesap. Gayet güzel bir hesap. Eğlenceli videolar gelecek. Eğlenceli, eğlenceli. Anlayan anladı kardeşim. Şimdi buradan plate alacağım ben. Gangplank kayboldu. Okey. Ya base atsam daha sağlıklı bir karar olabilir benim için ama şöyle de bir şey var. Ultim gelecek. Ignite'ım dönecek. Bu adamı bir kere daha kesebilirsem zaten oyunu bitecek. Oğlum bak öyle üstüme falan koşma benim. Ben sinirli bir insanım, beni sinirlendirme. Öyle üstüme falan koşma bak. Sana 15 saniye veriyorum. Base atmak yasak. 15 saniye sonra orada skor tablosunun değiştiğini göreceksiniz. Base atmak yasak ama. Oo kanka yani sen de yani. Böyle bir gameplay mi var ya? Bak bilerek yiyeceğiz, tamam mı? Bilerek yiyeceğiz. Hop bir... Oğlum ama çok güçlü. Emoji falan atıyor ya. Bak tamam, sakinim sakinim sakinim. Monitöre bakıyorum. Neden sakin kalmam gerektiğini bir kere daha hatırlıyorum. Hop. Adalet. Ya şimdi anlatmak istedim. Daha doğrusu ya benim kafamda kurguladığım şeyi size anlatmak biraz zor geliyor bana. Ama şimdi düşünüyorum üstüne, sonrasında anlatıyorum. Anlık olarak anlatmak biraz zor arkadaşlar. O kadar IQ seviyem gelişmiş değil benim maalesef. Şöyle bir şey var. Ben orada istedim ki hani adam bana skill basıyor ya, skill basarken saniye kaybediyor. Yani olduğu yerde kalıyor. Ondan dolayı anlık olarak mesela tak slow yiyoruz ya. Yedikten sonra Q basıyorum, adamı yakalayabiliyorum. Taktiksel bir hamle aslında bu bir bakıma. Olay bu. Bu tarz matchup'larda bunları iyi değerlendirmeniz lazım. Zaten değerlendirince kolay bir şekilde kazanıyorsunuz koridoru. Bir plate artı bir wave alırsam oyun direkt olarak bitiyor. Adam yetişecek ama. Peki. Ah! Tüh! Kaçtık. Dur dur, biraz sinirlendireceğim adamı. Hop! <laughs> Eklendim. Bu bir hata, flash'ın da yok. <laughs> Bayılıyorum ya free kill'leri toplamaya. Hop. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Adeta adeta bir ikram bana, ikram. Bak her şeyi sıra sıra yapmaya çalışıyorum. Şimdi birinciliği aldıktan sonra Twitch'te yayınlara başlayacağım. Twitch'te de direkt olarak zaten West Master ile oynayacağız. Hiç uğraşamam TR serverıyla. TR'deki düşük yaşam formu neyse, toksikliğimi yapmıyorum. Oyunda yaparım. Oynadığım zaman, videosunu çektiğim zaman yaparım. Şu an yapmayacağım. Ondan dolayı uğraşamam. Gene öldü bu arada.
Ya ulti basmayayım dedim. İstemedim ulti basmayı. Çünkü flash'ın olmadığını biliyorum ama illaki bastıracak. Önemli değil, önemli değil. Hiç sorun değil. Biraz sinirli oynadık galiba. VP Garen. Teşekkür ederim. Bu kuleyi de aldık mı bu arada ya harbiden? Dakika 12'de. W at öl. Maganna gurina vurina zurina. Hop tak. Ignite koyduk. Tak flash'ı attık. Buradan çıktık. Ultisi var mı yok mu onu bilmediğim için riske atmak istemedim. Ama dilenme kanka ya. Ne görüş atıyorsun bana oraya gelip? Ya yan yana geldiler. Geçireceğim şimdi, koyacağım yumruğu, bir monitör daha kıracağım, az kaldı. Orada varili değmemişti bu arada, onu da söyleyeyim. Harbiden değmedi. Doşladım ben onu ama işte hitbox. Hitbox'tan yedik. Çok sinirlendim ya. Normal bir oynayış yok şu an. Ya şu andan itibaren hayatsız Garen gameplay. Direkt yani hayatsız Garen gameplay oynat bakalım HD izle. Şu andan itibaren çok sinirli bir oynayış sergileyeceğim. He, sonra ne oluyor? Selam bebek, ben kelebek. Buna bastın öldün mesela. Ha. AP basamadık. Tabii ki, tabii ki zaten Nautilus burada olmasa şaşardım. Oyun takibinin önemi. <laughs> O W'nu kullandın. Gel bakalım şimdi bana aşağı doğru yürü. Oo. Zed'cim nereye gidiyorsun ya? Daha yeni geldim ya. Gel gel. Tabii canım. Tabii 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 tabii. Ondan evet. Ya bu oyunda böyle hani dileniyorlar ya, çok sinirleniyorum ben. Harbi sinirleniyorum ama sakinim artık. Sakinliğimi koruyacağım. <laughs> Oynayışa baksana bir. Geldim dostum, gir bana. Bu kim? Peki. Kaçmayı tercih etti.
Ya arkadaşlar benim ateşim falan çıkmaya başladı. Böyle bir kere salak gibi öldüm ama adamlar da hani bir can kaçıyorlar. Arkasından 20 kişi çıkıyor. CC atıyor. Kule bir şey oluyor. Çok kudurdum. Gel de buraya gel. Gel Veigar buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Senin var ya. Yatacak yerin yok. Gel buraya. Yatacak yerin yok senin. CC'ye bak kanka, kafayı yersin ya. Ehe sonra hop bir anda dede. Bir anda bir anda bir anda. Bak flash falan atıyor kanka, kafayı yiyeceğim ya. Tam yat aşağı kanka, uğraştırma beni. O da öldü. Ha yedin mi kanka CC'yi? Sonra ne oluyor? Olmaz ya, bak çok sinirlendim. Var ya çok sinirli, çok sinirliyim. Çok ateşim çıkıyor benim sinirlendiğim zaman. Ateşim çıktı şu anda. Kafam yanıyor. <laughs> Kafam yanıyor arkadaşlar. <laughs> Gel şimdi bana hadi çabuk. Ya bu arada maç çok uzadı arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Harbiden çok uzadı. Bitmiyordu oyun. Ya bu monitör muhabbeti de bak ne oldu biliyor musunuz? Oynuyorduk tamam mı? Ben sıkıldım solo queue'dan. Sürekli gank yiyordum çünkü. 2v1 oynuyordum lane'de. Adamı 3 defa falan kesiyorum, adamlar bana geliyor sürekli falan. Neyse. Sonra flex girdim. Bir arkadaş gelmişti karşıya. İşte girdik falan. Tanımıyorum diğerlerini. Girdiğim maçta da karşıda böyle sürekli hani Sejuani, Ornn, Malphite böyle saçma sapan tank karakterler var, tamam mı? Ben oynuyorum işte normal bir şekilde. Arkadan flash geliyor böyle, duvarın dibinden flash atıyor karşı jungle bana. İki maç falan arda arda aynısı oldu oyunun başında. Sonra tekrar geldi, tekrar geldi. Ben sinirlendim. Benim jungle'ımda pek bir işe yaramıyordu. Bir de Elo'da hani geçen sezon 1500 LP kasan adam yani. Challenger, Flex Challenger'larla oynuyoruz. O kadar tryhardlar ki yani böyle çıldırdım artık. Çıldırdım. Oynayamıyordum yani oyunu. Ondan dolayı yani öyle bir birikmişlik aklıma geldi, anlatayım dedim. <laughs> Onun da kili bende kaldı ama ya Yuumi bir yerlere girdi, öldü. Kanka sana dalmıyor adamlar. Niye kaçıyorsun? Yeter! Niye kule alıyorsun arkada? Ya kanka ejder mejder abicim bitir oyunu, bitir bitir, yalvarırım bitir şu oyunu, bitir. <laughs> Aferin lan, flashlarını aldın.
Yalvarırım bitsin bu oyun. Sonya monya basıyor kanka adama. Yaşat beni, yaşat beni lütfen. Aa! Allah'ım bitti oyun sonunda. Kendimi böyle kafamı duvarlara vuracaktım. Masaya yumruk atıp ikiye bölecektim. Sonunda bitti oyun. Ne kadar zor bu oyun oynamak. Ne kadar zor bu oyun oynamak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Daha bir şey demiyorum ben. Nefesim tükendi. Gördüğünüz skoru falan, hasarlar bu şekil. Seviyorum sizi. Bay bay.